Beğenmiyorsan gideceksin ülkeyi.
Bu çocuğu ikna edeceksin, fabrika açacaksın, iş sahası açacaksın, sen git diyemezsin ona. O efendim fıkrattı bilmem kaderdi. Kaderi önce önlemini alırsın, çalışırsın, gerekeni yaparsın, başaramazsın, mücadele verirsin, kadere biz de razıyız. Ama sen hiçbir önlem yapmamışsın, gelmişsin Türkiye'ye, gidersen git. Nereye gidecek bu gençler?
Esenlere sen hiç sorma.
Niye abla? Ben sana ben
Bulgur yerler, padişahım derler. Bu kadar. Özet. Özet işte. Sen hiçbir burada iyi bir insan gördün mü? Hepsi çapulcu gibi. El ayağı düzgün insan var mı? Bakımdan gelir yüzü de böyle tertemiz olur. Bakım yok bakım. Yiyeceksin, içeceksin, güzel olursun. Kalbin de güzel olur. Kalpleri de pis, yemekleri de iyi değil.
Bizim gençlerimiz genelde Amerika, Almanya'yı örnek veriyor. Ya bir Orta Doğu, bir Afrika.
Çünkü dolarla maaş alıyoruz. Biz burada da çalışıyoruz, orada da çalışırız.
Onlar iPhone'u sadece bizim
Başka ülkede şimdi orada 2 saat, 3 saat çalışarak iPhone alabiliyorsun. Telefon alabilirsin.
Türkiye'yi beğenmiyorsan, Türkiye'yi beğenmiyorsan çek git o zaman abicim. Yaşama
Şimdi öyle söylüyorsun. İstiyorum abi ben zaten. Bana imkan verin ben gideyim. Tamam imkanım yok.
Çalışacaksın gideceksin.
Tamam çalışıp gideceğim.
Tamam çalış gideceksin. Beğenmiyorsan gideceksin ülkeyi. Tamam. Beğenmedi değil. Çalış. Ha, hoşuna gitmiyor değil mi?
Tamam çocuğunuza gitmeyin.
He? Niye çözüm değil?
Hayır değil. Niye değil biliyor musun? Bu çocuğu ikna edeceksin, fabrika açacaksın, iş sahası açacaksın, sen git diyemezsin ona. Öyle bir, sen bana
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun gibi arkadaşlar Facebook'ta görüyorum ben bunları. Tamam mı? Adam diyor ki eşi işveren ben 8.000 lira maaşla eleman bulamıyorum diyor.
Söyle, ben anlayayım.
Bak, ben bağırıyorum ben. Benim stilim o yani şey olarak.
Stilimiz diye bir şey yok.
Ben bak 8.000 lira maaş alıyorum. Alıyorum adam gidiyorum. Çalışıyor. Öğlen yemeğine geliyorum diyor. Gidiş yok gidiş diyor. Suriye ya gelmiyor diyor yani. 8.000 lirayı beğenmiyor diyor.
Kim beğenmiyor?
Normal olan vatandaş.
Ya sen 6.000 lira kirayı yaparsan 10.000 liraya bu 10.000 lira ben yapıyorum. Ben zam yapıyorum.
Tamam sen yapıyorsun tabii. Kim yapacak ya?
Çare ne? Yönetim nerede?
Ev sahibi yapıyor bunu.
Yönetim nerede?
Yönetim Yönetleme
Denetleme nerede kardeşim? Denetleme nerede? Yönetim nerede? 41 kişi ölmüş, önlemini almamışsın, sen konuşuyorsun bana ya. Bırakın bu işleri ya. Ya bırakın bu işleri ya. Allah Allah. Bırakın bu işleri ya. Ama şimdi tansiyon yükseliyor. 41 kişi ölmüş ya. Adam gitmiş kaz şey yükselmiş orada. O efendim fıkrattı bilmem kaderdi. Kaderi önce önlemini alırsın, çalışırsın, gerekeni yaparsın. Başaramazsın, mücadele verirsin, kadere biz de razıyız. Ama sen hiçbir önlem yapmamışsın. Gelmişsin Türkiye'ye, gidersen git. Nereye gidecek bu gençler? Kur fabrikayı olsun. Ya boş verin bu işleri ya. Önlem alacaksın, önlem. Önlemini almasa bana konuşma. Hadi tamam. Hadi bol şanslar.
Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Her yerde her zaman her şeyin önlemi çok güzel alıyor. Orada kriz patlamasında olan şeyler hep anlık anlık olarak gelişmeler oluyor orada.
Neyin önlemi alınmıyor ya? Ben anlamıyorum seni dediklerinden.
Abi önlem alınmayın, orada hiçbir şey yok yani. Her şey önlem alındı yani.
Abi gündem çok kötü. İşin açığını konuşmak gerekirse. Hani çoğu arkadaşımız var. Mesela ben de genç kesimlerim. Ben de şu anda 20 yaşındayım. Hani şu an evlenen arkadaşlarımız da var. Bekar arkadaşlarımız. Bekarlar evlenemiyor. Evlerde zaten geçinemiyor. Hani herkes diyor işte ekonomi çok iyi falan ama öyle bir şey yok. Yani tamam bizim de ekonomimiz hani kişisel olarak benim iyi. Evet. Ama çevremize bakalım. Bencil düşünmeyelim. Mesela bizim arkadaşımız evlendi. Daha yeni evlendi. 200 bin lira borcu var. Ev kira. Zaten kiralar şu an zaten biliyorsunuz ya 7 milyar bir kira mı olur? Bağcılar'da oturuyoruz. Hani herkes burada Bağcılar'da oturuyor. En kötü kira 7 milyardan başlıyor. Hani asgari ücretle geçinen bir insan nasıl geçinebilir? Bana bunu kim açıklayabilecek? Hani var mı burada bir delikanlı bana açıklayabilir mi? Öyle değil mi kardeşim?
Doğru söylüyorsun.
Daha geçen tuttun yani evi.
Yani yeni evlendim ben de.
Sen yeni evlendin.
Evet.
Nasıl durumlar nasıl?
Berbat. Durumlar berbat yani.
Kiradasın.
Kiradayım.
Maaş
Asgari ücret.
nasıl geçiniyor?
Yani eşim çalışmazsa geçinemeyeceğiz.
Öyle geçinebiliyor mu peki?
Öyle yani. Ya anca tırnağın ucuna böyle anca anca yani.
Pahalılık yok diyenler var. Pahalılık var diyen de yalan söylüyor diyor.
Ya durumu iyidir. Herkes kendine göre konuşuyor.
Burada yani burada herkesin durumu iyi.
Yani bence onu savunan iyidir bence diye düşünüyorum yani. Çünkü ne bileyim alkış tutmayı pek seviyorlar bizim insanlarımız. Olumsuz şeyleri. Olumlu yönlere bakıldığında da hazmedememezlik var. Öyle yani. Bir şey olduğu zaman hemen yükleniyorlar. Artı bir şey olduğu zaman alkışlıyorlar. Böyle yani.
Siz nasıl düşünüyorsunuz ablam? Halkın gündemini soruyoruz.
Nasıl?
Halkın gündemi nasıl?
Esenlere sen hiç sorma.
Niye abla?
Bulgur yerler, padişahım derler.
Evet.
Bu kadar. Özet. Özet işte. Sen hiçbir burada iyi bir insan gördün mü? Hepsi çapulcu gibi. El ayağı düzgün insan var mı? Bakımdan gelir yüzü de böyle tertemiz olur. Bakım yok bakım. Yiyeceksin, içeceksin, güzel olursun. Kalbin de güzel olacak. Kalpleri de pis, yemekleri de iyi değil. Hadi görüşürüz.
Buyurun efendim.
Ne demek istedi şimdi abla, biz anlamadık ki.
Gel abim.
Yok abi yok, ben aman ben o cezayı çektim.
Sağ ol.
Vatandaş bakımsız diyor abi.
Abi gündemim çok kötü. Ciddi anlamda kötü yani, ekonomi çok kötü olmuş abi. Hani arkadaş dedi ki gel dedi dürüm verek dedi. 4 tane dürüm götürdük abi. 4 tane dürüme 200 lira para verdi. Koskoca kültür merkezi bile isyan etti abi bu duruma. Ya durum kötü abi. Gerçekten ekonomi çok kötü yerlere gidiyor.
Hani ortak bir yere varamıyoruz abi. Ortak bir karar alamıyoruz milletçe. Hiçbir şekilde ortak karar alamıyoruz abi.
Neden alamıyoruz?
Abi alamıyoruz. Herkes farklı bir şey söylüyor. Öbürü farklı diyor, öbürü farklı diyor. Şuraya gidiyorum farklı diyor abi. Millet anlaşamıyor abi. Anlaşmazlık var. Anlatabiliyor muyum abi? Bir bakkala gidiyorsun bir sigara alıyorsun abi. 32-33 lira para veriyorsun. E bir tütüncüye gidiyorsun 10 lira para veriyorsun abi. Mantıksal abi, mantıksal işliyor.
Ne nasıl çözülecek?
Abi çözülemez bu iş. Baksana abi, herkes birbirine girdi siyasi anlamda. Bak siyaseti açmıyorum tam abi ama herkes şu an birbirine girdi. Neden seçim yaklaştı diye abi. Bak ben 19 yaşındayım abi, oy kullanacağım, yemin ediyorum kime oy vereceğimi bilmiyorum. Boşa basacağım abi. Benim gençliğim gitmiş abi burada.
Çözüm mü boşaltma?
Çözüm abi, çözüm. Çözüm yok.
Güreşçisin sanırım.
Güreşeyim abi.
Kulaklardan belli oluyor.
Aynen abi.
Nasıl, iyi mi?
İyi abi ya, çok şükür.
Orada durumlar nasıl?
Abi milli güreş temsil ediyorum ülkeyi, Türkiye'yi.
Temsil ediyorsun. Milli güreşçi bile kan ağlıyor.
Abi isyanlıyım vallahi abi, bak güreşe yazıldım işte. Bak 2 yıl önce güreşe yazıldım. 300 lira veriyordum aylık. Şimdi abi inan para vermiyorum. Niye Türkiye'yi temsil ediyorum? Benim yaşımdaki adamlar geliyor 1200 liradan başlıyor abi. Adamların bunu ödeyecek kapasitesi durmuyor ki abi nereden baksan. Millet okul okuyor abi. Okula nereden baksan hani masrafı maliyeti söyleyeyim sana. Bir yılda harcadığı para 30-40 milyarı bile geçiyor abi. Hani mecbur çalışacak abi herkes. Mecburiyetten çalışacak abi. Kimsenin durumu yok ki. Kimin cebinde telefon var abi, lüks telefon? Kimin cebinde altında arabası var, cebinde tomarla parası var abi? Olmuyor abi, gitmiyor.